Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok beğeneceğiniz çok kolay bir model anlatacağım. Şişlerim 3,5 numara. İpim orta kalınlıkta bir ip. Modelimiz çok kolay. Yeni başlayan arkadaşlar da kolayca yapabilirler. Hemen modelin yapımına geçelim. Modelimiz 2'nin katlarından oluşuyor. 2 ve 2'nin katlarında olacak şekilde ilmeklerimizi atalım. Ben küçük bir parçada anlatacağım arkadaşlar. Ben 20 ilmek attım. Bu kadar yeterli. Şimdi bir sıra düz örgü yapalım. Sizler başlarken arkadaşlar lastik bölümünü yaptıktan sonra ön yüzden modelimizi kurmaya başlayalım. Modelimizin ön yüzüne geçtik. Modelimiz 4 sıradan oluşuyor. Bu ilk sıramız arkadaşlar. Önce bir sıra bütün ilmekleri düz örelim. Ön yüzden birinci sıradayım. Bütün ilmekleri düz örelim. Çevirdik. Modelimin ikinci sırasında arka yüzdeyim. Kenar ilmeğini aldım. Ters ilmekle başlıyorum. Bütün ilmekleri ters örelim. Modelin ikinci sırasındayız arkadaşlar.
Çevirdik. Modelin 3. sırasındayım ve ön yüzdeyim. Kenar ilmeğimi aldım. 2 ilmeği beraber alıyorum. Tekrar 2 ilmeği beraber aldım. 2 ilmeği beraber alıyorum. Üçüncü sıramızda bu şekilde arkadaşlar. Kenar ilmeğinden sonra ilmekleri ikişer ikişer topluyorum. Sonda kenar ilmeğim kaldı. Onu da örerek aldım ve çevirdim. Burada ilmeklerimiz yarıya düştü arkadaşlar. 20 ilmeğimiz 11 ilmeğe düştü. Kenar ilmeğimi saymıyorum. 10 ilmeğe düşmüş oldu. Modelimizi çevirdik. 4. sırada ve arka yüzdeyim. Kenar ilmeğimi aldım. Bir tane düz örüyorum. Şu iki ilmeğimin aradan bir tane ilmek çıkarıp düz örüyorum. Tekrar bir tane düz örüyorum. Aradan ipi çekip sol şişe takıp bir tane düz örüyorum. Bir tane düz ördüm. Aradan bir ilmek çıkarıp düz örüyorum. Bu sırada bu şekilde arkadaşlar. Bütün ilmekleri düz örüyorum. İki ilmeğimin arasından ilmek çıkarıyorum. Burada arkadaşlar şunu unutmayalım. Sondan iki ilmek kaldı. Düz ördük. Şuradan tekrar ilmek çıkartmayı unutmayalım. Son ilmeğimden önce bir tane daha ilmek çıkardım. Şişimde yine 20 ilmeğim oldu. Çevirdim. Modelimin ön yüzündeyim ve yine birinci sıradayım arkadaşlar. Bir tane modelimiz bitmiş oldu. Şimdi yeni modele başlıyorum. Yine birinci sıranın tamamını düz örelim.
Çevirdik. İkinci sıradayız arkadaşlar. İkinci modelimin ikinci sırasındayım. Bütün ilmekleri ters örelim. Birinci sırada bütün ilmekleri düz ördüm ön yüzden. İkinci sırada arka yüzden bütün ilmekleri ters örelim. İkinci modeli kuruyoruz arkadaşlar. İkinci modeli de beraber kuralım. Şimdi üçüncü sıradayız arkadaşlar ve ön yüzdeyiz. Kenar ilmeğimi aldım. Bütün ilmekleri ikişer ikişer topluyorum. Bütün ilmekleri ikişer ikişer topladık. Kenar ilmeğimizi de örerek aldık. Şimdi dördüncü sıradayız arkadaşlar. Modelimin son sırasındayım. Kenar ilmeğini aldım. İlk ilmeğimi düz alıyorum. Aradan bir tane ilmek çıkarıp sol şişe takıp düz örüyorum. Yine bir tane düz örüyorum. Aradan bir tane ilmek çıkartıp düz örüyorum. Bu şekilde arkadaşlar bütün ilmekleri düz örüyorum. Aralardan çıkarmış olduğum ilmekleri de düz örüyorum. Sondan bir ilmek kalınca şuradan tekrar ilmek çıkarıyorum ve kenar ilmeğimi de ördüm. Buradan ilmek çıkarmayınca arkadaşlar ilmek sayımız eksilecektir. Ona dikkat edelim, mutlaka ilmek çıkaralım ve sayılarımız aynı kalsın. Şimdi ön yüzdeyim. Yine ilk modeli, yeni modelimin ilk sırasındayım arkadaşlar. Düz örgüyle başlıyorum. Modelimiz bu şekilde kendini tekrar ediyor arkadaşlar. Her 4 sırada bir tekrar eden çok kolay bir model.
Yine üçüncü modelimin ilk sırasını yaptım arkadaşlar. Modelimiz bu şekilde tekrar ediyor. Ben belli olsun diye tekrar büyük bir model çalıştım. Onu da size göstereyim. Modelimiz bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Çok kolay, çıtı pıtı bir model. Bebek örgülerine, yeleklere, süveterlere, berelere, şallara çok yakışan kolay bir model. Arka yüzüne de bakalım. Kanalıma yeni gelen arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Yapacak olan arkadaşlara şimdiden kolay gelsin. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.